Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ve niye bir kale surundayım? Niye mi? Çünkü yapımcılar bir şey eklemişler bu köye. Bir şey ekledim. Böyle görüyorsunuz. Nem nokta com. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Hop hop. Tırmana tırmana. Hop. Arkadaşlar. Ve görüyorsunuz, hop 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 hop. Bakın. Arkadaşlar. Neredesin? Gel bakayım. Gözüne bakayım da sen gör bir. Gözüne. Gel bakayım, benim gözüme bak. Neredesin? Gözüne bakacağım. Gel buraya, nerede? Burada. Lan. Şunlanma, gözüne baktım. Al, gözüne bakıyorum işte. Niye saldırmıyorsun bana? Arkadaşlar ya, bu da bana bu da bana saldırmadı gitti. Arkadaşlar bakalım buradan nasıl çıkacaklar. Arkadaşlar şuraları kapatalım. Hadi gelin kale surlarına gidelim. Ben neredeydi şu köy? Köyden de bak. Aa bak, kale surlarına geldim.
Şu baca, şuradaki şey var ya, o benim evim arkadaşlar. Hemen şöyle güzel olmamış. Biraz güzel olmuş yani, güzel olmuş. Arkadaşlar şöyle, niye böyle evleri kapat? Abi niye bu evleri falan, isterseniz durun göstereyim. Abi niye bu evleri kapattın diyorsunuz. Arkadaşlar ya girirlerse, ha? Ya girirlerse o zaman ne yapacağız? Odun kıran bir şey. Neyse arkadaşlar şöyle şarjımıza da bakalım. on sekiz şarjım var. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Evime gidiyoruz. Aa bakın burada bir kale surum daha var. Bu başka bir kale suru. Bu kale suru daha da güzel. Bu işte. Hadi arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl da tek attık ya. Acaba şöyle hop diye gücü şöyle var gücüyle bir şuraya fırlatsak ne olur? Vay! Neredesin? Arkadaşlar neyse şöyle hop. Arkadaşlar şöyle evime gidelim. Evime bu surlardan gidebiliyoruz bu arada. Hop diye bakın. Şunu nasıl yapıyorlar? Buraya ki bu blok mu? Aa blokmuş ya. Aa.
Şimdi bunun sahibi gelecek ya. Ama arkadaşlar siz çok merak ettiniz ve çok istediğiniz bir şey. Abi Minecraft'ta hırsız ol. Ben de arkadaşlar bu istediğinizi yapıp bir günlüğüne de olsa da Minecraft'ta hırsızlık yapacağım. Bakalım o eve giren olacak mı? Eğer giren olursa her şeyini soyacağım direkt. Arkadaşlar tabii ki de görünmez olacağız. Şurada bir yerde görünmez olma iksirimiz olacaktı. Hah bakın burada bakın. İzleyin. Hadi bakayım. Yok bu dursun arkadaşlar yanımızda. Durmazsa bir dahakine, eğer bir dahakine olmazsa maalesef ki şu olmuş olacak yani maalesef ki yani eğer biterse görünmezliğimiz biz bittik. Asıl biz bittik. Arkadaşlar şöyle hop uçalım. Hop arkadaşlar şöyle. Lan buradan nasıl çıktı o? Durun arkadaşlar ilk önce şunu öldürelim. Hop öldü arkadaşlar. Lan niye bunlar giriyor içeri? Arkadaşlar kale surları var. Ama niye böyle oldu? Neyse arkadaşlar. Biz şöyle elimize gelelim. Şöyle hop. İyi arkadaşlar. Bu arada bunu her istediğimiz her şeyde yapabiliyoruz. Köylü yok. Oğlum harbiden köylü yok. Ben şöyle köylü spawn edeyim. Hop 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 hop.
Ne yapıyorsun? Dükkandan çıkmadıysan bulaşık deterjanı getirecekmişsin.
Arkadaşlar tamam. Şu anda şöyle benim elimdeki yumurtayı görüyorlar. Şöyle yapalım. Ah evet. Şu anda bir tanesi oraya girdi. Hemen ben şöyle hop.
Buraya da girelim.
Alo babam, seni çok seviyorum biliyor musun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Of arkadaşlar ya.
Ha, şey, ne bileyim canım, canım zille çalsana ya.
Burada öyle bir şey yokmuş.
Ne olur. Ha. Ha tamam. <laughs> Benim de canım çekti, şöyle bir arayayım söyleyeyim dedim.
Şöyle bir tane işaret koydum. Arkadaşlar.
Tamam tamam, hadi öptüm, bay bay.
Dükkanı soymaya gidiyor şimdi. Bakalım ne olacak. Neler dönecek. Orada bir tane elmas da balta alalım. on altı şarjımız var arkadaşlar ya. Of ya. Dur açayım kapıyı. Beni gören birisi olursa eğer onu pat gün diye öldürür. Burada şeyler var arkadaşlar. Ayakkabılar. Ayakkabıcıya pek merakım yok arkadaşlar. Ben şurada bir şey çıkar. Aa evet. Var. Var. Arkadaşlar ama biz buradan giremeyeceğiz. O yüzden hemen şöyle bir tane sistemimiz vardı hani. Hırsız olduğumuz için istediğimiz yere delik açarak çıkabiliyorduk arkadaşlar. Böyle bir sistemimiz vardı biliyorsunuz. Bakın şu anda elimdeki o. Hop. Hop. Arkadaşlar. Aa, lan iki vuruştu gitti. Ben şurayı kapatayım. Ayda. Hop at. Ee, tamam. Buradalar. Ha değil. Ama niye hiçbir yerde yok arkadaşlar ya? Buraya bakalım. Ay on dört on beş şarjım vardı da arkadaşlar, o yüzden öyle diyor. Şöyle çıkalım şuradan. Hmm. Hmm. Bakalım ne yapacak? Oha sen de hızın var kardeş. Alo. Yerinde dur kardeş ya. Arkadaşlar soyulacak bir yer yok ki. Arkadaşlar valla videom bu kadardı maalesef ki. Soyulacak bir ev bulamadım. Bay bay. Belki bir dahaki videoda.